kitaplarımızı Türkiye'liklerine çevirdik. Oysa geride bıraktığımız hafta bilmiyoruz sizlere ne ölçüde memnun edebildik. Unutulmayan goller. Sağ ol, sağ buraya! İzmir, buraya! buraya! <laughs> Nasıl kaçırdın bunu Gol! Gol, Unutulmayan goller! Unutulmayan! <laughs> Sen al! Bırakın bana arkadaşlar! Bırakın! Korkma! Merak etmeyin! Göl, unutulmayan goller! Oğlum, Hüsnü! Kendine acel! Başlama gene! Hüsnü! Unutulmayan goller! Bir kafa, bir gole, bir penaltı! Allah cezanı versin! Evet! e, ee, şunları alayım. Ee, şu ayakkabıyı versene bana. Ne oldu? Maça mı çıkıyorsun? Ne kadar? E, ee, 150 kağıt ver yeter. Aa, 100 lira yeter. Olsun, ya! olsun, olsun yabancı tamam. değilsin. Nasılsa gele geleceksin. <gülüyor> <gülüyor> Baba, Hı. neden beni gene buraya getirdiler? Buyurun, bu son komiser bey, inan Her seferinde bu son diyorsunuz beyefendi. Artık müsamaha gösteremem. Oğlunuzun cezalandırılması lazım. Siz hiç merak etmeyin komiser bey. Yarın Hüsnü en büyük cezayı yiyeceği yere gidecek. Ya, nereye? Hmm, evlenmeye. <laughs> Hadi bakalım, düğün marşı başlasın! Gelin damat geliyor! <gülüyor> <gülüyor> Hør! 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 Gel bir dakika. Babacım öpeyim babacım. Hadi bakalım gel. Anneciğim Allah Bak, ya Rabbim. Her Hadi bakalım. <laughs> Annenin kini de. Şey, Hadi bakalım. Geç şimdi amcanın kini de. Hadi, dur, Hadi. dur dur dur. <gülüyor> <gülüyor> dur. Aha. Hadi. Yüz görmüyoruz. Yüz görmüyoruz. Anneciğim sizi şimdi öpeyim. Babacığım hürmetler verin. Oh. Ne kadar yakışmış gelinlik değil mi? Ah. Allah mesut etsin inşallah. Ha işte, i̇şte o Yürü kız! Ay, Ay. Yavrum tebrik ederim! Şşş! Şşş! Sizin işiniz bitti kızlar! E, sana ne Siz bana gelin bakın ha! Sana da bir ha. <laughs> Hadi bakalım oyuna! Hadi. Hop, hop, hop! hop. Durun bakalım, hep biz bu oynayacağız, hanımlar da oynayacak. Hadi çalın iyi bir şeyler bakalım. Hadi, hop! Hadi hadi. <laughs> hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi, <laughs> hadi, hadi, hadi! Hadi, hadi, hadi! Hadi, hadi, hadi! Aa, hadi, bayılma, bayılma, a, hadi, bak, bakalım, Ama... hadi, hadi! Canım, hadi, hadi, hadi! bakalım, göster! Ha? Ha, hadi. <laughs> hadi, hadi! Hadi, hadi! hadi! <laughs> Efendim... muhtarı olaraktan bu muhteşem gününüzde etkâr Rumumiyenizi temsil ederek muhalle halkının size acizane bir hediyesidir. Aman efendim ne zahmet ettiniz? Eee? Hı? Bir dakika hayatım şimdi geliyorum Geldim sevgilim. İyi akşamlar sayın seyirciler. Güne bakışın 6 Ağustos 1975 Çarşamba günkü programını Hayatım. açarken... ...televizyon yayın alanımız içinde. Şu anda ekranlarının başında olan sizlere... ...sayın seyirciler en iyi dileklerle en içten selamlarımızı gönderiyoruz. Hüsnücüğüm. Bu arada futbol sevenlere bir sözümüz var. Yaz sıcağına rağmen futbol heyecanı İstanbul ve İzmir'i sardı diyebiliriz. Bildiği gibi Türkiye Spor Yazarları Kupası çekişmeli maçlarla başladı. İstanbul'da oynanan Beşiktaş Galatasaray maçı biz yayına girerken bitmek üzereydi. Programımızın sonunda gerek bu maçın son durumunu gerekse öteki karşılaşmaların sonuçlarını sizlere iletmeye çalışacağız. Futbol meraklarına bu hatırlatmadan sonra şimdi film haberlerimize geçmeden ki bu akşam magazin aküaliteye biraz ağırlık veriyoruz. Evet. Şimdi biraz da daha... Yarınki hava durumuna bakalım. Televizyon yayın alanına giren bütün illerde hava... E, ...sevgili seyirciler biraz ısınacak... 70 derece bol güneşli bir havada kar yağışı bekleniyor. United Press International Ajansı'nın haberine göre... ...Watergate olayına adları karışanlardan 39'u ya mahkum oldu... ...ya da suçluluğunu kabul etti. Aralarında Beyaz Saray eski genel sekreteri ve başkanlık danışmanlarının bulunduğu yedi sanığın duruşması ise 30 Eylül'de başlıyor.